Her şey merhaba. Fotoğraf çekebilir misiniz? Başkanım nasılsın? Sağ ol başkanım. Hayırlı olsun. Fotoğraf çekiyorsun Cengiz. Çek. Çekiyorsun. Evet, bu ne? Evet, evet. Sen ne olduğunu gördüm.
Başkanım biz beş numarada bu taraftayız. Geri
Başkanım sağ ol. Tamam ama bir yere gelecek ha. Yok buradayız. Daha işimiz var.
Efendim buradayız. Evet, buyurun efendim.
Ben alayım başkanım. Başkanım şey. Gel, gel annesi gel.
Evet, evet, şu an fotoğraf.
Tamamdır. Ben de başkanım.
Siz korkmayın, deprem tepki göstermeyin.
Bu yeni dönem siyasetçiler ve bu salonda bulunan yerel yöneticilerden çok fazla beklentisi olan bir dönem. Hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar, seksen altı milyon vatandaşımızın tercihi reel ve rasyonel bir zemin üzerinde şekillenmiştir. Herkesin birbirine saygı duymak zorunda olduğunu tescillemiştir. Özellikle iki bin yirmi dört yerel seçimleriyle birlikte milletimiz bu ülkenin her görüşten tüm siyasi kadrolarına net bir mesaj vermiştir. Birbirini adeta yok etmeye kararlıymış gibi davranarak yapılan siyasetle seçim kazanmak asla mümkün değildir. Bu yolda atacağımız ilk adımın kendi aramızda yüksek işbirliği ve dayanışma mekanizmaları kurulması olduğuna yürekten inanıyorum. Hukuksuzluk varsa ona temas eden, hakkını arayan bir anlayışın temsilcisi olacağım. Haksızlığa karşı susanın ne olduğunu çok iyi bilen birisiyim. Tabii aynı zamanda ben sizlere dayanışma, gayret ve tabii ki az önce söylediğim gibi adalet vaat ediyorum.
Takip ediyorum. Kolay gelsin. Yok abi yok. Tamam, tamam. Sağ ol kardeşim.
Bizi ezmeyin de ne yaparsanız yapın.
Eyvallah, sağ ol.
Şimdi Ekrem Bey'in konuşmasını izledim. Orada demokrasi güzellemesi yaparak bu konuda katılımcı bir encümen oluşturma anlayışı konusundaki gayretlerini ve partisinin de gayreti olduğunu ifade ediyor. Ancak maalesef doğruyu söylemiyor. Biz bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'ne yirmi yıldır uygulanan encümen yapısının aynı şekilde, yani AK Parti dönemlerinde uygulanan encümen yapısının aynı şekilde uygulanması konusunu iletmemize rağmen şu anda elde ettikleri gücü kendi lehlerine kullanmanın peşinde olmuşlardır. Buna itiraz ettik. Başka bir sebebimiz, saikimiz yoktur. Veya Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olmakla başka bir saik düşünmedik, düşünmüyoruz da. Ama aynı zamanda bu itirazımızı genel kurulun bilgisini aday olarak da sunmak istedik. Ve yanı sıra diğer söyleme gelince daha da önemli e, vurgulamak isterim ki şu anda oluşan encümen yapısında tamamen Türkiye Belediye, bu platform Türkiye Belediyeler Birliği olmaktan ziyade tamamen Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM'in işbirliği halinde iki partinin birliği haline dönüşmüştür. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Gelin beraber encümen yapalım. E biz DEM'le alenen ortaklık yaptık. Siz de gelin demokrasinin gereği buraya katılın. Bizim buna katılmamız söz konusu olabilir mi? Asla olamaz. Çünkü biz e, bu yapıda olduğumuz zaman sırtını terör örgütüne yas, e, yasladığını iddia eden, alenen bunu söyleyen e, bir siyasi oluşumun içerisinde aynı encümende olduğumuz zaman o terörle kırk yıldır mücadele eden şehitlerimizin ruhu sızlar. Asla olmayız. Olmadık da. Ama üzülerek gördüm ki Türkiye Belediyeler Birliği artık Türkiye Belediyeler Birliği platformundan çıkmış ve iki partinin C H P ve DEM'in birlikte P K K'nın uzantısı olan partinin birliği haline dönmüştür.
Tebrik ediyoruz.
Eyvallah.